Canlarım, dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Resident Evil dörtte e, Türkçe yama nasıl yapılır bunu göstereceğim. E, yine her şeyi en baştan sizinle beraber yapacağız. Hani dosya indirirken vesaire demeyin abi sen bize rat mı atmaya çalışıyorsun, ne yapıyorsun? Direkt download'a bastık, burayı kapattık. Bu indiriyor. Bakın daha önce indirdim zaten. İkincisini, birincisini. Demini çektim. Mikrofon sesimi algılamamış, o yüzden <laughs> sesim yoktu. Anladınız mı? Onun için bir daha sıfırdan çekiyorum. Bakın buraya indirdik. Sonra Steam'imize girdik. Burası açılacak ya, kütüphaneye basıyoruz. Res Resident Evil oyunumuzu buluyoruz zaten. Res'i yazınca çıkar. Buradan yerel dosyalara göz at. Burayı artık kapatabiliriz. Bakın burada var benim deminki videodan dolayı. Bunu sildim sizinle beraber. Burada yama dosyaları var arkadaşlar. Bunu kopyaladık. Buraya attık. Yama dosyalarına girdik. Mod Manager var. Mod Manager'ı açıyoruz. Bakın burada her oyunda, yani her oyunda yok da yaptığı oyunların Türkçe yamaları var. Buradan bakıp kendi oyununuzu bulabilirsiniz. Burada bizimki bu şu an. Buradan All Mods diyoruz. Bunu tıklıyoruz. Launch Game dedikten sonra oyun açılıyor. Çok basit. Bu kadar. Farklı hiçbir şey yapmıyoruz. Ben bunu internetten izledim, birkaç kişi daha yapıyor tabii ki de. Ama hani bir kardeşimiz var, ekranın yarısı gözükmüyor kamerasını koyduğundan dolayı. Bir tane dayımız var, o da çok konuşuyor, yani çok uzun tutmuş videoyu. Ben burada olabildiğince kısa tuttum sizin için. beş dakikada hemen yapabileceğinizi düşünüyorum. Hatta oyunu şöyle göstereyim, bakın ana menü bölüm dört diyeyim, çok da olmuyor, oynuyorum kendim. Ana menü vesaire her şey Türkçe, oyun içi de Türkçe. Şöyle size gösterebilirim. Bakın el bombası dört tane, yumurta, yumurtalar işte. Mesela mermi boş ya, küfür ediyor. Alt tavuk yumurtası. Oyun full artı full, bak bunu alıyorum. Full artı full Türkçe arkadaşlar. Şimdi size çıkabilirim, oyunu göstermek için yaptım. E, bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. E, yani o kadar araştırdım, buldum, gösterdim, sizin için video çektim. Bunun için bana böyle bir güzel bir like, yorum atarsanız, bir de abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizi canlar. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar diyeceğim. Saat iki zaten. Siz belki farklı bir zaman görüşürüz. Bay bay.